Evet, şimdi gecemizin ilk sözünü Sayın Valimize mikrofonu uzatıyorum. Onu büyük bir coşkuyla her zaman olduğu gibi mavi şimşeklere yakışır bir şekilde dinliyoruz.
Arkadaşlar, gecenin bu saatinde insanları da fazla rahatsız etmememiz lazım. Yarın takımımız bugün istirahat edecek. Yarın gelecek, havaalanında karşılayacağız. Ondan sonra da inşallah statta uygun bir zamanda da Adanalı sanatçılarla bunu kutlayacağız. Hepinizi kutluyoruz. Hepinize iyi geceler. Bakın burada Sayın Valimiz, bütün oda başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, emniyet müdürümüz, başsavcımız, herkes burada. Birlik beraberlik içerisinde muhteşem bir mücadele yaptık ve başardık. Bundan sonra da başarımız inşallah devam edecek. Hepinizi kutluyorum.
Evet arkadaşlar, şampiyonluğumuz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Demirsporlara yakışır, mavi şimşeklere yakışır, Adanalılara yakışır bir şekilde şimdi sessiz sakin evimize gidiyoruz sevgili gençler.